Bugün 29 Nisan 2025. Havanın düzeleceği yok. 1400 rakımdayım. Trabzon'da iş yerimdeki yeşil kovandan ilk defa bugün çerçeve çekeceğim 2025 yılında. Artık daha beklemeye tahammülüm yok. Çünkü çok merak ediyorum stok durumunu. Arıya böyle üstten açıp açıp bakıyordum arada sırada ama bu kadar da olmaz. Yukarıya doğru mum örmeye başlamışlar. Arı doğru düzgün bu sene uçamamasına rağmen içeride birkaç tur yeni yavru çıkartmış. Genç arıların mum stoğu bu şekilde heba oluyor. Hava soğuk, sis, duman. Nisan ayı böyle geçti. Şimdi bir iki çerçeve çekip stoğu var mı yok mu ona bakacağım. Şuradan gördüğüm orta çerçevelerde bal kemeri duruyor ama yani başına bir iş gelir, çok üzülürüm sonra. 29 Nisan ve ben ilk defa bu arıdan çerçeve çekeceğim. Duvar çerçevelerini tüketmiş mi tüketmemiş mi? Onu merak ediyorum. Normalde o maske takmayı da unuttum ben. <laughs> Maske takmayı unuttum. Arı havalanıyor. Ben maske takıp geleyim. En dış çerçeve. Erkek arı yavruları. Ve şu çerçeveye kadar da gelmiş işçi arı yavrusu.
Harika. Yeşil kovanın durumu şahane. Bakın. Çok fazla bir tüketim de yapmamış bu arı. Maşallah. Alt katı da dolu. Haftaya havalar açınca bütün çerçevelerini tek tek çekip detaylı kontrol yapacağım kendisinde. Yeşil kovan şahane bir şekilde yolunu ilerliyor. Belki de haftaya ballık katını bile atabilirim ona hiç besleme yapmadan. 29 Nisan bu arıdan ilk kez çerçeve çekiyorum. Hiç besleme yapılmadı. Varroa mücadelesi de yapılmadı. Tek başına burada yaşayan bir arı. Buraya en yakın köy 4 kilometre. Burada tek başına bu hayvan, bu mübarek yaşıyor. Ve kaç sene oldu bu şekilde çift katlı halde kışı geçirdi. Bu yüzü bitirmiş bir tek. İçe bakan yüzde bal kemeri var. Maşallah. Dayanamadım, diğer duvar çerçevesini de çektim. Onun yanına kadar gelmiş işçi arı yavrusu olan çerçeveler. Yani üst katta 6 çerçevede işçi arı yavrusu var. En dış çerçevede erkek arı yavrusu var. Bu taraftaki duvar çerçevesinin güzelliğine bakın. Şu pergaya bakın. Ha burada da bakın, burada da yine erkek arı larvaları var. Şu güzelliğe bakın. Havalar müsaade etseydi bu arı uçacaktı demek ki. Evet. Yeşil kovanda endişelenecek bir durum yok. Gayet iyi gidiyor. Ben yine de katı vermeden önce bir besleme yapayım kendisine. Şu çerçevenin güzelliğine bak. Ondan sonra da ballık katını vereyim. Mayıs ayında havalar iyi giderse bu arı burada coşar.